Peki İlber abi, sana göre Vahdettin hain midir değil midir? Başka bir şey bir.
Hayır, hain main anlamaz. Yani Vahdettin yabancı dil bilmez. Hainlik için hiçbir şeysi yok.
Yani benim kanaatimle hain falan değildir.
Bunun için tarih bilgin olmaya gerek yok. Ben ilkokul bilgilerimle söylüyorum. Hain Vahdettin ilkokul. Tarih bilgisine gerek yok. İlkokul üçüncü sınıf, ikinci sınıf bilgisi.
Efendim Allah aşkına okuyun. Laf etmeden önce, ahkam kesmeden önce, birbirinden kıymetsiz fikirlerinizi yaymadan önce okuyun. Yahu kardeşim hain falan değildir.
Vahdettin bizim için bir haindir.
Tarih bilgisine gerek yok. Ben ilkokul bilgilerimle söylüyorum.
Bir alim için, bir arif için, aklı başında bir kimse için cahille sohbet <laughs> azaptır diyor. Yani ona en büyük azap da odur diyor.
Dünyanın hiçbir memleketinde bizdeki kadar hayır, geçmişine bizimki kadar küfreden başka bir memleket yoktur.
Bu kadar çok hain olur.